Değerli dostlar, selamlar. Çok samimi bir soru soracağım. Bir işletmeniz var. İşletmenize bir müdür atadınız. Bir yıl sonra finansal tabloyu sorduğunuzda işletme müdürü satışların patladığını, yüksek satış yaptıklarını, girdi fiyatlarını düşürdüklerini, enerji maliyetlerini düşürdüklerini, çalışanlara daha az ücret verdiklerini, ham maddeyi daha uygun fiyatlara aldık dedikten sonra işletmenin kasasında açık olduğunu, daha fazla borçlandıklarını ve bazı demirbaşlarını satmak zorunda kaldıklarını söylediğinde ne düşünürsünüz? İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ülkeyi yönetim modeli tam budur. Vergiler artıyor. Yeni vergiler konuyor. Kamu hizmet bedelleri zamlanıyor. Ücretsiz kamu hizmet bedelleri ücretli hale geliyor. Piyasaya yüksek zam yapılıyor. Çalışanlara daha az ücret veriliyor. Petrol bulduk deniyor. Doğalgaz bulduk deniyor. Tarımda rekor kırdık deniyor. Sanayide rekor kırdık deniyor. İhracatta rekor kırdık deniyor. Savunma sanayinde rekor kırdık deniyor ve dönülüyor. Ülkenin daha fazla borç alması gerekiyor. Ülkenin daha fazla faiz ödemesi gerekir diyor. Bütçe açığı daha da artıyor ve ülkenin daha fazla varlık satması gerektiği söyleniyor. İşte orta vadeli plan iki bin yirmi altıda yüz seksen beş milyarlık özelleştirme yapılması gerektiği söyleniyor. iki bin yirmi beşe göre dokuz kat artış demek. Yani bunca şeyden sonra daha fazla ülke varlığı satmak zorundayız deniyor. İşte model tam budur. Hepinize saygılar sunuyorum.